Homosistein yüksekse B6, B9, B12 vitamin yetersizliği var demek. Hayvansal veya bitkisel bir gıda tükettin. O gıdadaki kuru fasulye, et diyelim. Bunlardaki proteini aldın. Bu hayvansal veya bitkisel protein vücudun değiştirdi, dönüştürdü. Neye? İnsan proteinine, amino aside dönüştürecek. Sonra o amino asitten protein üretecek. Sonra yapı taşı olarak kullanacak hücre yapımında vesaire vesaire. Bu değişim dönüşüm sırasında artık bir madde ortaya çıkar. Nedir? Homosistein. Sistein ne kadar faydalıysa homosistein o kadar tehlikeli. Artık madde. Birbirine benzer. Bu şuna benzer. Bir bina yapıyorsun. Piriket lazım. Kumdan, çimentodan, ondan bundan taş yapıyorsun. Piriket yapıyorsun. Ne ortaya çıkıyor? Makine çalışırken toz ortaya çıkıyor. O maddenin biri kumun, tozun bir kısmı toz dökülüyor. Onun gibi homosistein artık pislik yani. İnşaatı yaptın ama temizlemedin, her taraf pislik. Onun gibi homosistein. Zamanla homosisteini düşürmesen damarlara, kalbe, beyne, bütün organlara zarar verir. Bunu değiştiren, dönüştüren nedir? Homosisteini metionine veya sisteini değiştiren, dönüştüren B6, B9, B12 vitamini ve betain HCl. Betain HCl kullanabilirsin. Betain HCl artı multivitamin kullanıyorsun. Multivitamin. Betain HCL multivitamin. Homosisteini düşürür. Sorun değil.